Zaten bölgede yaşanan savaşın en büyük nedeni de Ukrayna'nın NATO'ya üye edilmeye çalışılması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bunun arkasında duruyor olması. Rusya, Putin buna karşı çıktığı için bölgede şu an savaş var. Ukrayna ile ciddi çatışmalar yaşanıyor, halen yaşanıyor. Orası da aslında Suriye gibi bir tıkanma noktası gibi. Ukrayna da şunu istiyor: beni NATO'nun üyesi yapın. Eğer NATO üyesi olan birisine Rusya ya da başka bir ülke savaş açtığı zaman NATO'ya savaş ilan etmiş olur ve NATO'nun bölgede bütün güçleriyle birlikte, yani askeri anlamda bütün güçleriyle birlikte düşmana karşı savaşması gerekir. Ama Amerika Birleşik Devletleri bölgede çatışmanın devam etmesini ister. Çünkü neden? Hem Çin hem Rusya bütün gücünü yahut bütün dikkatini Ukrayna'ya çevirirse Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da ve Uzak Doğu'da ki planları çok daha rahat işler. Ticari anlamda da askeri anlamda da. Polonya'nın, daha önce burada yine söylemiştim, Polonya çok ciddi derecede silahlanıyor dedi. Yani Türkiye'den de silah alıyor. Aldığı İHA'nın, SİHA'nın haddi hesabı yok. Askeri araç satın alımına bir bakın son 2-3 yıl içerisindeki. Yani böyle bir zirve görülmemiştir. Yani bir anda buradan buraya çıktı. Soğuk Savaş'tan bu yana ilk defa seyir füzelerinin konuşlandırılması konusunda 2026 yılında gerçekleşecek bu. 2026 yılında konuşlandırılacak ve bakalım ne olacak. Yani bu da Rusya'nın ciddi anlamda tepkisini çekiyor. Yani 3. Dünya Savaşı demeyelim de çünkü ben bu kavramı çok doğru bulmuyorum. Çünkü dünya zaten savaş halinde. Her yerde savaş var. Yani İsrail Gazze'de savaş söz konusu, soykırım söz konusu. Rusya Ukrayna'da savaş, Çin dibindeki Tayvan'la savaş halinde. Afrika'da bütün ülkeler neredeyse savaşın içerisinde. Güney Amerika'da savaş var. Her yerde savaş var zaten. Günümüzün savaşı bu. Küresel savaş tehdidine karşı eğer siz gücünüzü arttırmazsanız bu savaş sizi yutar.
Cuma Bey, yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dünya basınının ve siyasetçilerin yakından takip ettiği NATO zirvesi bu yıl Washington'da gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılım sağlayıp önemli görüşmelerde bulundu. NATO ile ilgili gündemde öne çıkan birkaç başlık var. Ben de size onları soracağım.
Hı hı.
Öncelikle zirvede Ukrayna için üyeliğe köprü planının açıklanması ve Ukrayna'nın NATO'ya katılımına dair önemli yol haritası da hazırlanması bekleniyordu. Biz bu başlığı ve nedenleri aslında daha önce bir videomuzda konuşmuştuk ama bir kez daha soralım size. Bu durumun NATO'da önemli başlık adı altında konuşulması sizce neye işaret?
Evet, NATO'nun aslında toplanma nedenlerinden bir tanesi Ukrayna zaten. Yani önemli başlık denmesinin en büyük sebebi bu. Zaten NATO'yla özellikle NATO'nun Rusya'ya karşı ortaya koymuş olduğu, Avrupa'nın işte doğusuna doğru geldiğimizde ortaya koymuş olduğu tablo bunun en büyük göstergesi. Zaten bölgede yaşanan savaşın en büyük nedeni de Ukrayna'nın NATO'ya üye edilmeye çalışılması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bunun arkasında duruyor olması. Rusya, Putin buna karşı çıktığı için Bölgede şu an savaş var ve Ukrayna ile ciddi çatışmalar yaşanıyor, halen yaşanıyor. Ve orası da aslında Suriye gibi bir şey noktası, tıkanma noktası gibi. Ve orada da tıkandı zaten baktığınız zaman. Zaten diğer ülkeler, yani Ukrayna'nın hemen üstünde bulunan diğer ülkeler NATO'ya üye yapıldı. İsveç'in üyeliği, işte Finlandiya'nın üyeliği vesaire. Bunların hepsi gerçekleşti. Her ne kadar bunu Rusya istemese de Rusya için Ukrayna'nın NATO'ya girmesi kadar çok da önemli değil o ülkelerin NATO'ya girmesi. Önemli olan Ukrayna'nın girmemesi. Çünkü Ukrayna ile yaşanan hali hazırda ciddi problemler var. Kırım meselesi var, işte Donetsk bölgesi var mesela orada. Ciddi anlamda sıkıntılı noktalar var. Rusya Ukrayna'nın NATO'ya alınmasına kesinlikle karşı çıkıyor. NATO alırsa ne olur? Ukrayna'da şunu istiyor. Beni NATO'nun üyesi yapın. Eğer NATO üyesi olan birisine Rusya ya da başka bir ülke savaş açtığı zaman NATO'ya savaş ilan etmiş olur ve NATO'nun bölgede bütün güçleriyle birlikte, yani askeri anlamda bütün güçleriyle birlikte düşmana karşı savaşması gerekir. Yani bu durumda Amerika Rusya'ya karşı savaşmak zorunda kalır. Almanya savaşmak zorunda kalır. Türkiye aynı şekilde. Yani NATO birlikleriyle savaşmak zorunda kalır. Onlar da bunu şimdilik göze alamıyorlar. Çünkü bunu göze alınması demek 3. Dünya Savaşı'nın <laughs> artık fitilinin ateşlenmesi anlamına gelir. O yüzden görüşmeler şu an için işte NATO'ya üyelik konusunda bir farklı sistemler önereceklerdir. Köprü sistemi önereceklerdir. Daha farklı şeyler önereceklerdir. Orada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın NATO'da yapmış olduğu konuşmasında da belirttiği gibi bölgede çatışmasızlığı sağlayabilmek için müzakere ve diplomatik çalışmaların daha daha sıklaşması gerektiğini söylemişti. Bu da Putin'i muhatap alın, oturun, konuşun demektir aslında. Onun birazcık daha yumuşatılmış halidir diyelim. Zaten dediğim gibi Ukrayna-Rusya arasındaki çatışma tıkanma noktasına geldiği için bölgede hem Avrupa ülkeleri hem de Amerika bu konuyu artık neticelendirmek istiyorlar. Ya Ukrayna'yı bir şekilde punduna getirip NATO'ya üye yapalım ya da bu konuyu artık çatışmasızlık noktasına taşıyalım noktasına geldiler. Ama Amerika Birleşik Devletleri bölgede çatışmanın devam etmesini ister. Çünkü neden? Çünkü hem Çin hem Rusya bütün gücünü yahut bütün dikkatini Ukrayna'ya çevirirse Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da ve Uzak Doğu'da ki planları çok daha rahat işler. Ticari anlamda da askeri anlamda da Amerika Birleşik Devletleri'nin şu an işine geliyor Rusya-Ukrayna arasındaki savaş. O yüzden NATO'nun bu konuyla toplanmış olması hiç şaşırtıcı değil. Zaten en büyük konuları şu an Ukrayna'nın Rusya'ya karşı NATO'ya üye edilmesi. Ama olur mu olmaz mı? Gerçekleşirse ne olur? Hepsini hep birlikte göreceğiz yani.
Evet. NATO zirvesinde Amerika seyir füzelerinin Soğuk Savaş'tan bu yana ilk kez Almanya'da konuşlandırılması kararı alındı. Bu ne anlama geliyor?
Hı hı. Bu da 3. Dünya Savaşı'nın ayak sesleri <laughs> anlamına geliyor. Yani gerçekten Sadece bu değil. Şimdi vereceğim örnek çok daha belki bilinen ama çok daha ilginç bir örnek. Polonya'nın, daha önce burada yine söylemiştim, Polonya çok ciddi derecede silahlanıyor demiştim.
Hı hı.
Yani Türkiye'den de silah alıyor. Yani aldığı İHA'nın, SİHA'nın haddi hesabı yok. Polonya niye? Yani neden bu kadar?
Neye hazırlanıyor?
Polonya'nın yapılan açıklamalar bak, NATO'da yapılan açıklamalara vesaire, askeri gücümüzü arttırmak durumundayız. Silah alımını daha da arttırmak durumundayız. İşte bölgede ciddi bir savaşın ayak sesleri geliyor. İşte bunun için silahlanma çağrısı bilmem ne.
Hı hı.
Polonya yapıyor bunu. Düşünebiliyor musun? Bakın Polonya'nın askeri yani askeri araç satın alımına bir bakın. Son 2-3 yıl içerisindeki. Yani böyle bir zirve görülmemiştir. Yani bir anda buradan buraya çıktı. Yani o derecede bir savaş malzemesi aldığını görüyoruz Polonya'nın. Bunun yanında Almanya zaten Avrupa Birliği'nin en güçlü devletlerinden bir tanesi ve en güçlü devletlerinden bir tanesi olmakla birlikte Rusya ile geçmişte 2. Dünya Savaşı'nda ciddi bir mazisi var. Hem Hitler'le Stalin'in birlikte yapmış olduğu katliamlar var. Birlikte bir konsensüs kurarak sonra da birbirlerine saldırdıkları süreçler var. Şimdi böyle olunca Amerika Birleşik Devletleri Almanya gibi güçlü bir devlete Soğuk Savaş'tan bu yana ilk defa seyir füzelerinin konuşlandırılması konusunda 2026 yılında gerçekleşecek bu. 2026 yılında konuşlandırılacak ve bakalım ne olacak? Yani bu da Rusya'nın ciddi anlamda tepkisini çekiyor. Yani ciddi bir hamle bu. Yani Amerika Birleşik Devletleri şunu söylüyor. Ben burnunun dibindeyim. Her an her şeye hazırlıklı ol. İlerleme. Biraz daha ilerlersen sıkıntıya girebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki üslerinin haddi hesabı yok zaten. Ukrayna bildiğin ABD üssü olmuş durumda yani. Diğer ülkeler, Polonya'da keza öyle. Polonya'nın askeri malzeme almasının en büyük nedeni Amerikan üsleridir. O askeri malzemeleri kim kullanacak? Polonya kendisi mi kullanacak? Amerika üslerine sevk edilecek, Amerika kullanacak, yani kullanmak durumunda kalırsa. Bu gerçekleşecek zaten. Yani bu konular, yani NATO'da alınan bu kararlar aslında bir hazırlık. Olası bir 3. Dünya Savaşı, olası bir, yani 3. Dünya Savaşı demeyelim de çünkü ben bu kavramı çok doğru bulmuyorum. Çünkü dünya zaten savaş halinde. Her yerde savaş var. Yani İsrail Gazze'de savaş söz konusu, soykırım söz konusu. Rusya Ukrayna'da savaş, Çin dibindeki Tayvan'la savaş halinde. Afrika'da bütün ülkeler neredeyse savaşın içerisinde. Güney Amerika'da savaş var. Her yerde savaş var zaten. Yani bunu böyle bir işte geçmişteki gibi işte hatlar net bir şekilde belli. İşte İkinci Dünya Savaşı döneminde olduğu gibi ya da Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi hatlar net bir şekilde belli, işte taraflar belli, ülkeler belli şeklinde hadi birbirimize saldıralım şeklinde bir savaş beklemeyin. Zaten günümüzün savaşı bu.
Hı hı.
Günümüzün savaşı yani çatışma bölgelerini olabildiğince yayabilmek. Zaten yine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın söylemiş olduğu 3. Dünya Savaşı ile ilgili söylemiş olduğu şeyden hemen sonra, o ifadelerden hemen sonra söylediği ciddi bir şey daha var. Bu çatışmanın yayılmasıyla olacak bir şey diyor zaten.
Hı hı.
Yani yaymak istiyorlar. Yani İsrail-Gazze Savaşı, bölgede yaşanan çatışma ortamını Lübnan'a taşımak istiyor. Farkında değil misiniz? Yani Suriye'ye taşımak istiyor. İşin içerisine farklı ülkeleri, Ürdün'ü almak istiyor. Mısır'ı işin içerisine dahil etmek istiyor. Suudi Arabistan girsin, İran girsin. Yani çatışma alanlarını arttırmakla olur 3. Dünya Savaşı dediğimiz şey. Şu an zaten bu yapılıyor. Bölgede git olayı, çatışma ortamını Çin-Tayvan arasına taşı. Neredeyse şu an Çin Tayvan'a girmek üzere. Girmek üzere şu an 300 bin kişi, 300 bin askeri Tayvan sınırına yerleştirmiş Çin. Şimdi böyle bir 3. Dünya Savaşı hazırlığı varken NATO'nun bu kararları alması, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle hamleler yapması çok olası ve Almanya'nın bu konuda böyle bir tavır sergilemesi de ilginç. Yani Avrupa Birliği'nin aslında nasıl Amerika'nın emrinin altında olduğunu da gösteren bir şey aslında. Yani.
Sizce diğer ülkelerde böyle bir hazırlığa kalkışmalı mı?
Rusya'ya karşı ise hayır. <laughs> Yani ama genel anlamda 3.
<laughs>
Dünya Savaşı'nda zaten herkes hazırlanıyor. Türkiye'deki savunma sanayi hamleleri de bunun bir örneği.
Evet.
Çünkü giderek artan bir küresel savaş tehdidi var. Bu küresel savaş tehdidine karşı eğer siz gücünüzü yerinde tutmazsanız, gücünüzü arttırmazsanız bu savaş sizi yutar. O yüzden yapılmalı ki yapılıyor da. Yani savunma sanayine Türkiye'de harcanan parayı son 10 yılda bir bakmak lazım. Sadece Türkiye'de değil, her yerde savunma sanayine harcanan. Ayrıca teknolojik hamleler, savunma sanayindeki teknolojik, yapay zekanın kullanımı vesaire. Bunların hepsi aslında ciddi anlamda bir küresel savaşın, savaş tehdidinin diyelim, habercisi.
Evet, maalesef. Umarız öyle bir şey olmaz deyip diğer soruma geçiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın NATO ajandasına bakalım biraz da. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırına değindi, saldırısına değindi. Rusya-Ukrayna savaşına değindi, Karadeniz'in güvenliği ve Orta Doğu'daki gelişmelere de değindi. Şimdi ben aslında genel bir soru sormak istiyorum. Türkiye açısından bu zirve nasıl geçti sizce? Genel yorumlarınız neler?
<laughs> Yani Meloni'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bakışı gibi.
<laughs> Bakışı falan, evet, bayağı gündem oldu.
O işin biraz daha mizahi boyutu ama Türkiye'nin NATO'da eskiden Türkiye'yi bu kadar NATO dikkate almıyordu.
Evet.
Son dönemlerde özellikle Ukrayna-Rusya çatışmasında Türkiye'nin arabulucu rol üstlenmesi, tahıl koridorunu Türkiye'nin orada tıkanan tahıl koridoru meselesinde Türkiye'nin arabulucu olması, İsrail-Gazze meselesinde belki yıllarca İsrail ile Gazze arasında bir arabulucu görev üstlenmek istemesi.
Bölgedeki çatışma meselelerinde hepsinde diplomatik adımlar atarak bunları çözmeye çalışması. Bu anlamda Türkiye gerçekten bir mihenk taşı olmuş durumda şu an. Yani atılan diplomatik adımlar, atılan dışişleri, yani bu dış politika adımları Türkiye'yi NATO'da ciddi bir yere getirdi. Türkiye Putin'le en rahat görüşen NATO ülkesi. Putin'le en rahat görüşen ve Putin'le masaya oturabilen, Putin'le ortak işler yapabilen, en rahat yapabilen NATO ülkesi Türkiye'dir.
Evet.
Ve Rusya bile NATO ülkesi olmamıza rağmen her zaman şu şeyi yapmıştır. NATO ülkelerine tehditlerde bulunmasına rağmen Türkiye hariç demiştir ya da Türkiye farklı yere konumlandırmıştır vesaire. BRICS'e davet etmiştir mesela. BRICS ilginç bir şey. Yani NATO'nun alternatifi olabilir mi? Ekonomik bir işbirliği ama o askeri işbirliğine de dönebilir BRICS dediğimiz. Brezilya, işte Hindistan, Rusya, Çin vesaire. Bunların olduğu bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi bu böyle bir ortamda Türkiye neredeyse bu küresel savaş tehdidine karşı diplomatik adımları atabilecek en net ülke. Zaten Cumhurbaşkanı'nın konuşmasına bakın, Dışişleri Bakanı'nın konuşmalarına bakın. Hep bu var. Yani bölgede çatışmasızlık istiyoruz, işte Rusya'yı da dikkate alın, Ukrayna-Rusya meselesinde barışçıl çözüme doğru gidelim, Avrupa Birliği'ne üyelik konusunda bizi üye olarak artık görün, Avrupa'nın en önemli şeylerinden birisi olalım. Zaten yani bizsiz yapamıyorsunuz. Hiç yoktan resmileşsin bu durum. Yoksa işte biz ekonomik işbirlikleri konusunda farklı arayışlar içerisine gireceğiz. İşte bölgesel çatışmaları durduralım. Orta Doğu'daki çatışmayı durduralım. Türkiye şunu demiyor ki biz evet İsrail'e karşı tavrımızı net koyuyoruz. Çünkü soykırım yapıyor. Ama biz ne istiyoruz? Çatışmasızlık. Bölgede Yahudilerin hepsini yok edelim, bitirelim gibi bir söylemimiz yok. İsrail'in böyle bir söylemi olmasına rağmen Türkiye'nin böyle bir söylemi yok. İsrail ne diyor? Hepsini yok edeceğiz diyor. Ama biz çatışmasızlık olsun. Bölgede barış, kalıcı barış sağlayalım. Bu dil, bu diplomatik dil yani hem Türkiye'nin çıkarları açısından çok önemli hem de Türkiye'nin uluslararası kurumlardaki prestiji açısından. Yani Birleşmiş Milletler toplantılarında da Cumhurbaşkanı böyle konuşuyor. Dışişleri Bakanlarımız da böyle konuştu hep geçmişten günümüze.
Hı hı.
O çatışmasızlığı hep istemişizdir. Belli dönemler belki Dışişleri Bakanlığı belki hani yani buradan Davutoğlu dönemini çıkarabilirim. Yani buradan da bir özel bir eleştiri olsun. Çünkü Davutoğlu döneminde biraz daha çatışmacı, Orta Doğu'daki çatışmaları körükleyen bir bakış açısına sahip olduk maalesef yani.
Hı hı.
Ama zaten bugün işte Orta Doğu'da, Suriye'de yaşadığımız problemlerin nedenlerinden bir tanesi de bence o dönemler. Biraz daha çatışmasızlık dilini kullanabilirdik. Ama sonradan o da yanlış bir şey olduğu anlaşıldı ve şu an herkes, muhtemelen Sayın Davutoğlu da böyle çatışmasızlık ve barış çağrılarında bulunuyordur diye düşünüyorum.
Umarız.
Çünkü olmadı. Yani baktığınız zaman bakın Yunanistan meselesi yine NATO'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasında vardı.
Evet.
Yunanistan'la biz barışçıl ve ileriye dönük çalışmalar yapmak istiyoruz. İşte düşünün, Yunanistan'la sürekli birbirimizle didiştiğimiz dönemlerde bile her zaman Türkiye'nin bu anlamdaki politikası tırnak içinde yurtta sulh, cihanda sulh anlayışıyla olmuştur. Öyle de devam etmektedir. Bu açıdan bakarsak bence Türkiye'nin NATO'daki durumu yükselişine devam ediyor. Zaten liderlerin Cumhurbaşkanı ile olan görüşmeleri, birebir görüşmek istemeleri ve o görüşmelerde ortaya çıkan görüntüler, Meloni görüntüsü değil sadece, yani diğer görüntülerle birlikte okuduğumuzda aslında Türkiye'nin hem bölgesel açıdan hem küresel açıdan ne kadar dış politika ve barış açısından ne kadar gerekli bir ülke olduğunu ve konumunu gösteriyor bence. Yani oradan da Türkiye'nin terörle mücadele meselesinde NATO'ya karşı söylemiş olduğu, ortaya koymuş olduğu tavır, İsrail meselesini ortaya koymuş olduğu tavır, Rusya meselesini, Ukrayna meselesini ortaya koymuş olduğu tavır her zaman ama her zaman bence doğru düzlemde şu an için ilerliyor. İlerleyen süreçlerde ne olur bilemeyiz. Şunu düşünün. Putin'le her türlü görüşmeler yapıyor. Putin işte yüz yüze görüşmeler, telefon görüşmeleri, ortak çalışmalar vesaire.
Hı hı.
Ama ona rağmen Ukrayna tutup bir kere bile olsun Türkiye neden sen Putin'le görüşüyorsun dememiştir. Diyemez. Çünkü Türkiye Ukrayna'ya en çok destek veren ülkelerden bir tanesi aynı zamanda. Yani bu ilginç bir denklem. Aslında ortak payda gibi duruyor. Yarın öbür gün bir bakarsınız zaten Türkiye'de olacak bir sonraki zirve.
Evet, 2026'da Türkiye'de.
Türkiye'de olacak. Türkiye'deki zirvenin bence Türkiye'nin konumuna ve Türkiye'nin misyonuna uygun bir şekilde olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ve barışçıl, daha barışçıl bir NATO zirvesi olacağını tahmin ediyorum.
Kesinlikle çok güzel bir gelişme bence de. Bu şekildeydi sorularımız. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki NATO zirvesi Türkiye'de inşallah çok güzel sonuçlanır diyoruz Ve hoşça kalın.
İnşallah. Görüşmek üzere. Evet, dünyadan haberdar olmak istiyorsanız, dünyada yaşanan olayları farklı analizlerle öğrenmek istiyorsanız lütfen Haberet YouTube kanalına abone olun. Sadece abone olmakla kalmayın bence. Videolarımızı izledikten sonra beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız bize çok büyük renk katıyor. Lütfen yorum yapın. Karşılıklı olarak interaktif bir şekilde gündemi takip edelim.